Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. A Y T videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlığımız kas enerjisinin sağlanması ve kramp. Başka bir detay görmeyeceğiz değil mi?
Evet. Yok. Evet, e, hatırlarsanız bir önceki dersimizde demiştik hocam, kaslar kasılırken, gevşerken ve dinlenirken sürekli olarak enerji harcar. Şimdi bu kadar enerji harcayan bir dokudan bahsediyorsak enerjinin de depolanamadığını biliyoruz ya hücre içerisinde.
Hı hı.
O zaman kasın aslında bu şekilde sağlıklı kasılması, gevşemesi ve dinlenmesi esnasında yedek bazı enerji yollarının olması gerekiyor.
Hı hı.
Aslında ondan bahsedeceğiz. Kas hücrelerinin kasılıp gevşemesi için bol miktarda A T P gereklidir. Bu nedenle kas hücrelerinde çok çok fazla sayıda mitokondri organeli yer alır. Kas faaliyeti sırasında gerekli olan enerjiye baktığımızda enerjiyi sıralayacağız biz. Yani kas ihtiyaç duyduğu enerjiyi birinci sırada şunu yaparak karşılar, ikinci sırada bunu yaparak karşılar şeklinde. Yoksa enerji depolanmıyor, ona dikkat edeceğiz. Birinci sırada ne yapacak? Hücre içerisindeki doğrudan serbest A T P'yi kullanacak.
A T P'yi kullanacak.
Şimdi A T P kullanmak ne demek? Veya kas kasılırken işte diyor ki fosfat sayısı artar, A D P sayısı artar. Bunu nasıl anlayacağız? A D P kullanmak A T P'nin yapısından bir fosfatı koparmak. Bu esnada A D P elde edip açığa serbest fosfatlar ve enerjiler çıkarmak. Bu durumda kas kasılırken A T P miktarı azalırken A D P ve fosfat miktarı artar diyebilirsiniz. Yine kasın enerjisi bununla birlikte ısısı da artar.
Hı hı.
Ancak tabii bahsettiğimiz A T P hücrelerde depolanamadığından dolayı ve çok kısa bir sürede üretildikten sonra tüketildiğinden dolayı ki sıfır beş saniye olarak yaklaşık biliniyor bu. Ürettin tak tüketiyorsun, ürettin tak tüketiyorsun.
Bık gitti.
Haliyle bunu sürekli yapmak ve sürekli üretip tüketmek kolay bir şey değil. O yüzden ikinci bir yol, e, karşımıza çıkacak. Yani kaslar özellikle dinlenme haline geçtiklerinde yapılarında bulunan kreatin fosfat dediğimiz özel bir yapıdan enerji ihtiyacını karşılama noktasında destek isteyecekler.
Hı hı.
Nedir bu kreatin fosfat dediğimiz şey? Kaslarımızın ihtiyacının, e, enerji ihtiyacının karşılanmasına destek sağlayan özel bazı yapılar. Ve kelimeye dikkat edin, ne diyor? Kreatin fosfat. Bu aslında bünyesinde fosfatı depolayan bir molekül. Biz zaten A D P'ye fosfat eklersek A T P sentezlemez miyiz?
Hı hı. Evet.
Evet, bana hazır sıradan fosfatı göndersin kreatin. Ben onu sürekli A D P'ye ekleyeyim ve bu şekilde A T P sentezleyeyim. Yani enerji depo etmiyorum. Sadece daha hızlı enerji elde edebilmek için kreatin fosfattan destek istiyorum. Tepkimesi de çıkacak karşımıza. Evet, kreatin fosfattan biz e, fosfatı alacağız. A D P'yi ekleyip A T P sentezleyeceğiz. Tepkime karşımıza bu şekilde çıkacak. Kreatin fosfatın yapısındaki fosfat A D P'ye eklendiğinde A T P sentezlemiş olacağız. Kreatinler de fosfatlarından ayrıldığından dolayı karşımıza böyle çıplak kreatin olarak çıkacak.
Hı hı.
Bu durumda kas kasılırken kreatin fosfat sayısı azalır.
Hı hı.
Kreatin miktarı artar.
Keratin denmiş burada ama.
Yok, kreatin.
Kreatin, tamam.
Yani evet, yanlış olmuş.
Yanlış olmuş. Tamam.
Kreatin dememiz lazım. Hani ikisi de kreatin hocam ama bu şey gibi düşünün. Sırtında fosfatı var.
Hı hı.
Veriyor ona, o enerji üretirken o fosfatından kurtulmuş oluyor. Bu sırada kreatin kinaz dediğimiz bir enzim de görev alıyor. Evet, kasılma gerçekleşip dinlenme başladığında ise tepkime tam tersine dönüyor.
Hı hı.
Yani bu sefer ne yapıyoruz? Ee, kreatini A T P ile yardımıyla kreatin fosfata dönüştürüyoruz. Yani A T P'nin yapısındaki fosfatı kopartıp tekrar kreatine veriyoruz ve e, A D P elde ediyoruz. Kreatin fosfatlar tekrardan sentezlenmiş oluyor.
Hı.
Hep keratin demişiz. E, keratin değil o. Yani kelime e, tek bir harfle yanlış yazılmış o arada.
Ha, difosfat, trifosfat.
Evet.
Üç fosfattan bir tanesini buna gönderiyoruz. İki fosfat kalıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tepkime tersine dönüyor dinlenme durumunda.
Hı hı.
Şimdi e, kreatin fosfat dediğimiz bu depolar da belli bir oranda tabii iş görüyor. Haliyle e, kasta bir türlü tamam ya benim de enerjim ancak bu kadar, ben de kasılmayayım demiyor. Ne diyor? Bana bir şekilde enerji lazım. Ben kasılıp gevşemek istiyorum. O zaman başka bir yola başvuruyor. Nereye gidiyor? E, bizim depo glikojenlerimize bu sefer dadanıyor. Diyor ki ben sana oraya babamın hayrına mı depo ettim?
Hı hı.
Ne yapacaksın? Yıkılacaksın. Glikozlar oluşturacaksın. Hatta glikoz difosfat, glikoz e, monofosfat dediğimiz oksijenli solunum basamaklarında karşımıza çıkan ara evreler var. Oraya kadar diyor yıkılacaksın. Ben senden hızlı bir şekilde A T P üreteceğim. Yani e, üçüncü basamakta o zaman ne kullanılır derse kas hücresi glikojen depolarını kullanmaya başlayacak. Glikojenler parçalanıp glikoz fosfatlara dönüşecek ve glikoz fosfatlar kas hücrelerinde enerji kaynağı olarak bizi desteklemiş olacak. Evet, glikoz fosfat öncelikli olarak oksijenli solunumda kademeli olarak yıkılacak. Yani oksijenli solunum reaksiyonlarına katılıp yaklaşık otuz iki otuz dört civarında A T P sentezleyeceğiz. Ancak bunu yapabilmek için de kas hücrelerine sürekli oksijen göndermek lazım.
Hı hı.
Diyelim ki ben yeterince gönderemiyorum ama kasım aç. Sürekli benden A T P istiyor. İşte o zaman neye başvuracağız? Oksijensiz solunuma, yani laktik asit fermentasyonuna başvuracağız ve laktik asitle birlikte artık son safhada kasa sürekli enerji üretip destek olacağız.
Hı hı.
Peki kas hücrelerimiz laktik asit fermentasyonu yaparken oksijenli solunumumuz bizim durmuş mudur? Hayır.
Hayır.
Oksijenli solunum çizgili kas hücrelerinde maksimum seviyededir. Destekleyici oksijensiz solunum ona ikişer tanecik A T P ile kasın isteğini karşılama gereksinimi duyar.
Hı hı.
Yani şöyle, kas glikojenini biz glikoz fosfata kadar yıktık.
Hı hı.
Bu sindirim olayı zaten. Ürettiğim glikoz fosfatlardan eğer ortamda oksijen var ise oksijenli solunum tepkimeleri sayesinde enerji elde ediyorum ve bunu kasın ihtiyacı doğrultusunda harcıyorum. Eğer ortamda yeteri miktarda oksijen yok ise laktik asit fermentasyonu yaparak yine enerji eldesinde glikoz fosfatı kullanıyorum. Tabi bahsettiğimiz bu laktik asit normal bir organik molekül değil.
Hı hı.
Kas hücrelerinde laktik asit belli bir seviyeye kadar artar. Arttıktan sonra hücre bu fazla olan laktik asiti istemez.
Hı hı.
Çünkü adı üzerinde laktik asit. P H yönüyle nasıl bir molekül? Asidik.
Hı hı.
E, her hücrenin kendisine uygun bir e, P H aralığının olması gerekiyor. Haliyle hücre laktik asidi uzaklaştırmak istiyor.
Hı hı.
Ve laktik asit kana karışıyor. Kana karışan laktik asit dolaşım sistemine dahil olup vücudumda dolaşmaya başlıyor ve nereye gidiyor? Hipotalamusa gidiyor.
Hı.
üç H vardı. Hipotalamus, hipofiz, homostezi. Hipotalamusa gittiğinde hipotalamus sizdeki o artan asitliği hisseder hissetmez diyor ki aa sen yorulmuşsun. Direkt sen kendini ne hissediyorsun?
Otur bir dinlen sen.
Evet, yorgunluk hissi hasıl oluyor ve kendini yorgun hissediyorsun.
<laughs>
Peki e, ne olacak? Yani tamam kendimi yorgun hissediyorum ve şu an kanımda laktik asit dolaşmaya devam ediyor. Ne yapayım? Dinleneceksin.
Hı hı.
Dinlendiğinde kanında dolaşan o laktik asit tekrardan karaciğer hücreleri tarafından parçalanacak ve tekrardan sana zarar vermeyecek bir formata dönüştürülerek enerji kaynağı noktasında destek olacaktır. Konuştuk. Evet, kas kasılmasında miktarı artanlar neler, miktarı azalanlar neler? En çok karşımıza gelen soru tarzlarından bir tanesi. Miktarı azalanlara bakalım şimdi. Biz kaslarımızda enerji harcadığımızdan dolayı A T P miktarı ne yapar? Azalır.
Hı hı.
Burayı buraya kaydırmışız biz. A T P miktarı azalır. A T P'nin yapısından fosfat kopardığımızdan dolayı fosfat miktarı artar, A D P miktarı artar.
Hı hı.
Kreatin fosfatı kullanıyordum. Niçin kullanıyordum? Fosfatını bana vermesi için kullanıyordum. Kreatin fosfat miktarı azalacak. Fosfatı koparıp aldım. Kime verdim? A D P'ye. Kreatin miktarı, serbest kreatin miktarı arttı. Glikoz ve oksijen. Oksijenli solunum reaksiyonlarında tepkimeye giren moleküller olduğundan dolayı miktarı azaldı.
Hı hı.
Ürün ne? Karbondioksit ve su.
Karbondioksit ve su.
Doğal olarak artan ne oldu bizim için? Bu moleküller. Karbondioksitin artması asitliği de arttırır. Aslında otomatik olarak asitlik de arttı. Diyelim ki glikoz bitti. Mecbur kime başvuracaktım? Depoya. Glikojenleri harcayacağımdan dolayı miktarı azalır. En son evrede oksijen yetersizse laktik asit miktarı artar. Isı da sürekli olarak kaslarımızda artan yapılar arasında karşımıza gelir. Evet, bu kasın enerji sıralamasıydı. Bir de iskelet kas sistemi arasında basit bir ilişki var.
Hı hı.
Bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Çizgili kasların kemiklere bağlandıkları bölgelere biz kas kirişleri veya tendonlar diyoruz. Ve bu bahsettiğimiz tendonlar bağ dokudan yapılmıştır. Yani olabildiğince sağlam bir yapıya sahiptir kas kirişlerimiz, yani tendonlarımız. Çizgili kaslar bir taraftan az hareketli bir kemiğe, diğer taraftan da hareketli bir ekleme bağlıdır. Çok basit pazu kaslarımıza örnek verebiliriz.
Hı hı.
Pazu kaslarımız daha az hareket kabiliyetine sahip olan omuz kemiklerimize bağlıyken alt tarafta daha hareketli olan dirsekteki eklem bölgelerimize bağlıdır.
Hı hı.
Ve kasların kemiğe bağlandıkları yere başlangıç noktası deriz. Yani bizim başlangıç noktalarımız buralar.
Hı
Pazumuzun başladığı yer. Ekleme bağlandığı yere şuraya ise sonlanış noktası ismini vereceğiz. Şekil üzerinden de konuşacağız. Evet, vücudumuzun hareketinin gerçekleşebilmesi için bazı kasların çift yönlü, bazı kasların da aynı yönlü hareket etmesi lazım. Örneğin bizim pazu kasımızı kasabilmemiz için burayı büküp burayı açmamız lazım. Veya kollarımızdaki ve bacaktaki kaslarımızı kasıp gevşetebilmemiz için bir grup kaslarımız kasılırken başka bir grup kaslarımız gevşer.
Gevşer.
Birbiriyle zıt çalışan bu kaslara biz antagonist kaslar deriz.
Hı hı.
Bazı kaslar ise aynı yönde kasılır, aynı yönde gevşer. Bunlara da sinerjist kaslar deriz. Karın ve sırt kaslarımız buna örnektir. Basit bir örnek. Spora gittim, çok heveslendim, baklava yapacağım diyorum. Adam bilinçsiz spor yapıyorsa İşte göbek kaslarını farklı bir formata dönüştüreyim derken alakasız bir yerinde şişme meydana geliyor. Sonra diyor ki ya ben aslında bunun için yaptım bunu ama burama da bu oldu. Niye? Çünkü sen kasların nasıl çalıştığını bilmiyorsun.
Hı hı.
Onu çalıştırırken farkına varmadan farklı bir yerdeki kasını da çalıştırıyorsun. Doğal olarak olayın fizyolojisini ya bilmek gerekiyor ya da bir bilenle birlikte e, spor yapmak belki de gerekiyor. Evet. Bahsettik. Açıcı ve e, sinerjist kasları söyledik.
Söyledik bunları.
Örneğimizi verdik. Evet, şekil üzerinden bakalım. Gevşemiş kapatıcı kaslarımız, yani açıcı bükücü kaslarımız vardı ya, onlardan bahsediyor. Bu kapatıcı kasımız, bu da açıcı kasımız. Yani benim kasımı gevşetmemle birlikte buradaki açıcı görevi, buradaki kapatıcı görevi görüyor. Kası kastığımda ise aşağıdaki gevşemiş olan açıcı kasın yapısı, buradaki ise kasılmış kapatıcı kasın yapısı değişmiş oluyor. Bunlar birbiriyle antagonist, yani zıt olarak çalışıyor. Basit, kısa, e, bizi çok yoracak bir kısım değil burası. Hemen bir iki soruyla pekiştirmeye çalışalım. Belki bir tane sorumuz vardır, azdır sorumuz burada. Yukarıdaki grafiklerde kasılmakta olan bir kas hücresinin sitoplazmasında bazı maddelerin değişimi gösterilmiştir. Birinci grafikte bir şeyin miktarı azalmış, ikinci grafikte de bir şeyin miktarı artmış. Bize bir veya iki ne olabilir diye soracak muhtemelen. Bu maddeler aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Birin azalan bir şey olması lazım. İkinin de artan bir şey olması lazım.
Ceyhan olamaz.
Bize de olamazı sormuş. C'de A D P azalıyor. Kreatin fosfat artıyor. Tam mı tersi olmalıydı?
A D P artmalı kasılma esnasında.
Hı hı. Evet.
Kreatin A D P artarken A T P azalır.
Azalır. Evet.
Ee,
Kreatin fosfat azalır olmalı.
A T P özür diliyorum, hemen bir düşünmem lazım. T O iki üçten. A T P vardı. A T P fosfatın bir tanesini kreatinin yanına gönderiyordu.
Hı hı.
A D P'nin yanında kreatin oluşuyordu.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Kreatinin artması gerekmiyor mu bu durumda?
Evet. Kreatin fosfatın azalıp kreatinin artması gerekiyor.
Tamam.
Tamam.
Burada yanlış yazmış o zaman.
Evet. Ya da şöyle gidelim, yine hepsini açıklamış olalım.
Hı hı.
Glikojeni kullandığımızdan dolayı azalır.
Hı hı.
Karbondioksit oksijenli solunumdan dolayı artar. Glikozu kullandığımızdan dolayı azalır. A D P'nin, A T P'nin yapısından fosfatı kopardığımızdan dolayı fosfat artar.
Glikozu kullandığım için azalır. Oksijenli solunumda su açığa çıktığı için artar. Kreatin fosfat kullanıldığı için azalır. İnorganik fosfat açığa çıktığından dolayı artar. Geriye de zaten tek C kalıyordu. Kullanılan şeylerin miktarının azaldığına dikkat etmek gerekiyor belki de.
Diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.